Merhaba arkadaşlar, kalonşa bakımı ile ilgili bir videom var. Onu hemen yorumların başına koyuyorum. Bugün size kalonşelerimi nasıl köklendirdiğimi göstereceğim. Aslında direkt toprağa dikerek de köklendirebilirsiniz. Fakat ben genellikle kalonşeleri suda köklendiriyorum ve daha başarılı, daha kesin sonuç oluyor. Hatta bakın şöyle göstereyim. Tam on gün oldu dostlar. Köklerin güzelliğine bakın. Bir kavanoz normal suya, musluk suyuna e, direkt kestiğim çelikleri koydum. Şu şekilde. Bakın bu hatta havada kalmış. Şöyle göstereyim. Üstünde göstereyim hepsini. Hemen köklenme gerçekleşti. İklimimize, mevsimimize göre değişebilir süreç. on beş gün olur, yirmi gün olur, yedi gün olur. Şu an bahar dönemindeyiz. Biraz rüzgarlar vardı. Güneş de çok açmadı. Ama bakın çok çabuk köklendi. Hatta filizler bile vermeye başladı. Kesilen noktalardan, çeliklerden bir sürü yavrular geldi. Bakın kesilen çeliklerin yeri, noktaları. Hemen kenarlardan birçok yavru geldi. Hatta bir tane minicik tomurcuk bile vermiş. Aslında çiçekleri geçmişti ve çiçeklerini komple kesmiştim ama tomurcuk da vermişler. Bu benim küçük balkonumda kalonşeler. Ee, sabah yaklaşık iki üç saat güneş alıyor ama tüm gün aydınlık ortamdalar. Bol esinti, böyle tatlı tatlı rüzgar alıyor ve bu onları hastalıklara karşı tabii ki koruyor. İç mekanda çok zor bakımı çünkü bitlenmeye ve mantara çok müsaitler. Bağışıklık sistemleri çok düşük bitkilerden. Bu yüzden mutlaka dış mekanda eğer bir cam önü, pencere önü, balkon varsa koyarsanız çok mutlu olurlar. Direkt güneş ışığından koruyorum bunları. Yani öğlenin o yaz sıcağından koruyorum daha doğrusu. Onun dışında sonbahar, kış güneşi, ilkbahar güneşi zarar vermiyor. Ama biliyorsunuz benim küçük balkonum sadece böyle iki üç saat güneş aldığı için yeterli geldiğini gördüm. Çiçekler de açıyorlar, tomurcuklar da veriyorlar. Çok güneşsiz kalırsa boyları uzar, böyle tombik tombik olmazlar, şekilsiz büyürler, form bozukluğu olur. Mutlaka güneşe de ihtiyaçları var tabii. Şu anda çok kirlendiler çünkü bunlar biliyorsunuz bir toz bulutu geldi, bir kirli yağmurlar yağdı. Bu yüzden kirlendiler ama hiç sorun değil. Çıkan yavruların güzelliğini görüyorsunuz. Böyle minicik minicik pazardan almıştım küçücük küçücük fideler. Hatta birçoğunuz kanalımızda hatırlıyorsunuzdur. Maşallah böyle coştular coştular, kocaman oldular ve çelikleri de köklenmiş oldu. Artık bunları yeni toprağa dikeceğim. Toprağım aslında bahçe toprağıyla karışık biraz sukulent ve kaktüs toprağım var içinde. Yani geçirgen bir toprak. Saksı altım delik. Ee, ve bu saksı biraz büyük olduğu için altına şu kısma kadar strafor koydum arkadaşlar. Bu beyaz eşyalardan çıkan köpüklerden bahsediyorum. Yani e, biraz saksıyı yükselttim. Çünkü bu beyaz saksıyı seviyordum. Hani çiçekliyken güzel oluyor kalonşelerde beyaz saksı.
Suyu suya koyduğumda suyu kesinlikle sürekli değiştirmedim. Su sabit kaldı. Biraz azaldığında su üzerine ekleme yaptım sadece. Onun dışında zaten çabuk köklendiği için su bitmedi. Bakın hatta bu havada kalmış büyük ihtimal kavanozda. Hem yeterli suyu alamamış hem de kökler çok daha cılız. Halbuki hepsi aynı anda konuldu. Ama bakın bunun havada kaldığı ve suya tam temas etmediği net. Ama yine de köklenmiş. Çünkü e, kalonşeler her şartta köklenebiliyorlar. Çok kolay kökleniyorlar. Ben en e, güzel yöntem olarak suyu tercih ediyorum. Onun dışında e, kestiğiniz ya da kırdığınız bir çeliği nemli toprağa dikerseniz zaten yine on beş yirmi gün içerisinde köklenme başlar. Ama ben bu şekilde e, kökleri görmeyi çok seviyorum. Suda köklendirmeyi aslında seviyorum. Bunu şöyle iyice suya temas ettireyim. Hemen zaten e, suyu alır almaz o minik kökler aktif olacak. Dediğim gibi bugün yarın dikeceğim artık kalonşelerimi. Hatta şunların kenarlarına bile dikebilirim. Şu şekilde. Çok da sağlıklılar. İnşallah çiçeklerini de görürüz. Beraber yine paylaşırım bu e, köklendirdiğim çelikler olarak. Kalonşelerde bit ve mantar çok önemli arkadaşlar. Bu yüzden düzenli ilaçlama yapıyorum. E, biliyorsunuz artık kanalımda e, altı yüzü geçen video var. Orada birçok ilaç videom da var. E, o yüzden ilaçlama şart kalonşelerde. Öyle evde çözümler kesinlikle tesir etmiyor. Eğer mantar ya da bit gibi bir şey gördüyseniz mutlaka temizlemelisiniz. Özellikle hasta yaprakları alın. Mesela bu yaprakları ben keseceğim, alacağım. Yapraktan da kolay ürüyor. Ama ben çelik keserek üretmeyi tercih ediyorum. Yine yaprak bebeklerini de terasta size göstereceğim. Bir sürü kalonşa yaprak bebeklerimiz oldu. Herhangi bir e, böyle yaprağı kırıp toprağa sapladığınızda hemen zaten yavru veriyor. Hatta şuna bakalım, saplamışım buraya galiba. Bakın arkadaşlar, <laughs> evet onu oraya saplamışım, hiç farkında değilim. Bakın çok güzel bebek vermiş. Hemen yani saksının dibine öylece aslında ucunu batırdım ve hemen bebeğini vermiş. Çok da güzel vermiş. Yapraktan üretimi kolay, çelikten üretimi kolay. E, çiçekleri çok güzel, bakımı çok kolay. Sadece dediğim gibi bağışıklık sistemi düşük. Ona karşı da tedbirlerimizi aldıktan sonra büyütmek hakikaten çok kolay. Benim terasta çok fazla sukulent ve kaktüsüm olduğu için aslında biraz da bit mantar bulaşır diye korktuğum için ve ortamım da uygun olduğu için minik balkona aldım kalonşeleri. Yani terasımda hiç kalonşe yok. Bu tür yok daha doğrusu. Diğer kalonşe ailesi var ama bu tür yok. Yapraktan bebeği de terasta sanıyordum. Çünkü terasta da çok fazla var. Ne yapacağım bu kadar kalonşeyi bilmiyorum. Renklerini de karıştırdım daha sonradan. Hani bunun rengini görebiliyorum ama tomurcuklar kestikten sonra saksılar birbirine karıştı. Bir araya da toplamıştım. Böylece dostlar kalonşelerinizi suda köklendirirseniz daha garanti, daha kolay. Ee, o yüzden hemen kestiğiniz çelikleri suya ıslayın ve başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok dostlar.
Yine sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlar kısmında sorarsanız mutlaka cevaplarım. Küçük balkon turu yakında yapacağım zaten. Orada da diğer kalonşelerimin de durumlarını göreceksiniz. Çok küçük almıştık pazardan. Çok miniklerdi ama maşallah çok kısa sürede çok çabuk büyüdüler. Çünkü kalonşeler hakikaten göz doyurur şekilde çok çabuk büyüyorlar. Bu da insanı mutlu ediyor. Çünkü sukulent kaktüsler o kadar hızlı büyümediği için bizi biraz yoruyor tabii. Ama kalonşelerin böyle bir güzel de özelliği var dostlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Minicik bir kalp bile olsa bırakırsanız çok mutlu oluruz. Hepinize sevgiler dostlar.